Çağla koş.
Sahne.
Allah bir şey yapmadım ben.
Oyun parkı mı burası?
Ama Beço nereye gitti gerçekten ya? Kayboldu çocuk. Sıkıntı olmasın.
Geçmiş olsun Derin.
İçim daraldı.
Ben
Parmağıyla.
Aa, Karo abi hoş geldin.
Parmağıyla.
Bu arabanın durumu bitik. Bizim araba yükleyelim. Tanıyorum arkadaşı hanımefendi.
Onu ben de tanıyorum, emin olabilirsin.
İkinci bir defa ergenliğe girme ihtimaliniz mi var? Niye böyle atarlıyız?
Pardon?
Pardon pardon yok yani. Kazadan mı aldın? Niye bu kadar agresif?
Fazla kaşınma, götün kalkmasın, haberin olsun.
Ben sikeceğim ben bu kızı arkadaşlar. Şimdi siktim onu. Osuruk vakası ikiye döndük. Bitti bitti bu kara.
Altan amca kendine gel artık, kendine. Ananı.
Siki siki yara yediler.
Oha.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ne oldu?
Hiçbir alakam yok.
Avradını sikeyim. Çok kötü olduk çok.
Seni aşağı.
Oğlum sen hayırdır
Aslanım bana bak.
Sıkmayayım mı balağını?
Ne oluyor amına koyayım, ne oldu orada? Böyle de girmezsin.
İyi misin lan?
Alo ne?
Allah.
Kim lan o? Bilmiyorum, Naz galiba. Ya üf, doktor çağıralım hemen.
Doktor çağır. Stabil yap. Çok oynatma. Kemiklerde kırık varsa zorlamayın.
Hanımefendi.
Buyur.
Kimin kim olduğunu bilmeden yanlış kelamlar edip ömrünüzü kısaltmayın isterseniz.
Sen de kimin kim olduğunu bilmeden ömrünü kısaltma.
Ya sikerim senin kim olduğunu da onu da bunu da. Siktir git lan buradan.
Ee, ne yapacaksın? Göster erkekliğini.
Lan elimdeki mantar tabancası değil. Yürü git buradan, canımı sıkma bak benim ha.
Götün yiyorsa ateşlersin onu. İsmini söylesene bana. Tamam. İsmin ne?
Amına kodum seni. İsmim baban. Bak kamera çekiyor.
Götürdüm.
Ne güzel.
Organ mafyasıymış gibi. Hepsini kestirmek için arkaya yol attık. Son olan bu kaldı. Sonra güzel bir müzikle biri geldi. O sırada maskeyi çıkardım. Bir de cebimden çıkardım. Şöyle bir eğildim. Ama böyle manzaram yoktu karşımda. Merhaba abi. Ne güzel sırtıyor.
Tebrik ederim.
Alın teğmen. İzninizle ben bunu mail at.
Efendim?
Merhaba abi.
Merhaba canım.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, çalışıyorum canım. Sen ne yapıyorsun?
Hallettiniz mi işinizi?
Hallettim, hallettim.
Korudun mu biz şehrimizi?
Evet, şehri korudum senin sayende. Bak hep böyle duyarlı bir vatandaş ol, tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi kendine çok dikkat et.
Sen de.
Görüşürüz.
Güle güle.
Mia da vardır.
Bende var var.
Mia sen yalnız mı dönüyorsun?
Yalnızım.
Tamam.
Tamam.
E sen zaten araba bakmayacağım mı Tarık'la beraber?
Aa! Allah!
Aa! Oha ne?
Ne?
Yok artık.
Ne oldu?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi bir, bir iki tane daha çekeyim de gidelim.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Kaç-
Evet, evet.
Çıkıyoruz. Bırak beni.
Kim lan benim abime şekil yapan?
İkinci I H G Flavor sekiz H Flavor sekiz K.
Amına koyayım ilk günkü Bahattin'i gördüm.
Ya senin ben kafanı sikeyim. Bu karı kıza sıkma mevzusu nereden çıktı amına koyayım?
Karı kıza sıkacak olsaydım burada böyle sağlam dik durmaz daha arabasına sıktım amına koyayım ya.
biliyorum.
Oğlum onu demiyorum ya, asil değil konu.
Ya-
Ne bu karı kızdan istediğin senin ya? Sal amına koyayım.
Vallahi.
Benim karı düşmanlığım ne?
Karılar kızlar bana bulaşıyor. Ben ya ne amına koyayım ne?
Amına koyayım kulak ısırırsın. Karı
Bulun bana bir karı o zaman ben de durayım rahat.
Ne alakası var amına koyayım?
Tamam. Allah çarpsın. Tamam.
Karılara karşı artık bundan sonra bir şeyim değişti.
Ya tamam, pe yapacağım. Söz veriyorum. Vallahi söz veriyorum. Yeter ya, anamızı sikeceksin, anamızı bulsan anamızı sikeceksin. Yeter ya. Bulacak sana karı. Tamam sakin ol. Yeter ya.
Beyzbol sopasıyla ezdireceksin en sonunda sikini de aşağıya.
Amına koyayım yeter ya.
Ya sen niye öyle diyorsun ben?
Ne amına koyayım ne öyle diyorsun?
Will'i hiçbir şekilde göstermiyorsunuz.
Ben gelmeyeceğim.
Yani inek görse sütten kesilir.
Hayda.
Normalde de göster.
Oy. Ne diyor şef?
Ne dedin sen?
Dur, dur şimdi. Heh.
Kavga çıkar mı? Aa, vurdun.
Ağzını sıçayım.
Neyse.
Oğlum
Hadi Will'cim görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi gidelim.
üç bin iki memur şefi Soylu on on bir.
on yüz bir kıdemli memur Andre on on bir.
Onun avradını
iki memur şefi dönmez on on bir.
Anne. Kimsin sen?
Watkins gelmiş oğlum, dur Allah ağzımıza sıçacak şimdi. Arkadaşlar oğlum salak salak ne kıyafetler giyiyorsunuz lan?
Oğlum, ne yapıyorsunuz ya? Salak mısınız ya?
Teğmen mi geldi? Niye bu hareketler?
Dur.
Aa te teğmen geldi.
Kontrol.
Bu hareketleri yapıyorsunuz ya.
beşte beş.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim.
Aman. Anam
avradını. İbo yine zarar verdi.
İyi misin Evil?
Artık gibi.
Sen daha demin bana iyi misin diye mi sordun? Ah diyelim.
İbo
Ben şarkı açıyorum.
İbo göremedim.
Adam öldü amına koyayım.
üç bin iki memur şefi Soylu on on bir.
on yüz bir kıdemli memuru Andre on on bir.
altı bin iki memur şefi dönmez on on bir.
Eyvah. Ee, arkadaşlar, arkadaşlar saklanın, saklanın.
Ee...
Arkadaşlar oğlum salak salak ne
Oğlum, ne yapıyorsunuz ya? Salak mısınız ya?
Teğmen?
Tugan abi mi geldi? Abi kesinlikle racon falan yok. İlahi dinliyorduk. Vallahi bak abi. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
Bro. Ananı sikeyim. Onunu satayım hadi. İyi kazadı bu arada, sevdim. Güzeldi bu arada.
Neco?
Efendim?
İyi misin?
Değilim.
Lan nasıl?
Nasıl
arabaya bir şey olmadı. Beş taklattı en fazla.
<laughs> Göte koyayım ya.
Çıkartayım camdan.
Bir hastaneye gidelim ya, ben bir kötü gibiyim.
Senden benimle ölmeni istemiyorum Adriana. Senden benimle yaşamanı istiyorum sadece. Ömrünün sonuna kadar, hayatının sonuna kadar, her günü, her dakikasını, her saniyesini benimle geçirir misin? Benimle evlenir misin Adriana?
Lan.
Ben bir şey yapmadım amına koyayım.
Yok yok yok. Çok şeylik bir durum değil.
Yok, bir şey yok.
Bir şey yok.
Ne oldu lan?
Yok yok, burada saçma bir şeyler oluyor şu an.
Evet, devam edin buyurun.
Neyse tam devam edin.
Diğer şeridi gördünüz mü?
Evet.
Alo.
Bak.
Umurumda değil.
Şerefsiz olalım, zındık olalım, hain olalım, itin kopuğun önüne gideni olalım. Na, orospu çocuğu olalım cesur. Demek isterdim de bize orospu çocukluğu yakışmaz.
Ben- Yok yok, ben öyle olacağım.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Sevgili Masum'u değiştiriyoruz. Kayınço Asım. Geliyorum. Bundan sonra Asım'ın sevgilisi şey kız kardeşi kusura bakmasın, radarımda artık kimse kusura bakmasın. Bir gülle bir çikolatayla daha iş, daha götürüp işi pişireceğiz arkadaşlar.
Stone. Lucy.
Ne yapıyorsun anne?
Vücudumda sarkma yok, hayır. Sanki otuz beş yaşındayım. Hayret bir şey.
Kalk lan kalk kalk kalk. Amına koydum. Look look. Yürü. Baba tahliye. Hmm. Tamir kiti almaya gidiyoruz hemen. Ananı zaten motor çalışmıyor. Apo.
Sür Sür sür.
Motor çalışmıyor. Apo gidiyor. Apo gidiyor. Teyze, Apo gidiyor, Apo. Apo gidiyor, Apo. İn aşağı lu.
Ne oldu lan? Protesto mu ediyorlar seni?
Kardeşim mermi atmayı öğreniyorlar anca camlara.
Anca camlara atarlar neyse.
Anca camlara. Dur bir bakacağım, markete bakacağım oğlum. Ne zararı var bir bakayım dur.
Senin çırak yok mu orada?
Siz gidecekseniz
Çırak halletsin oğlum.
Gel gel.
Kasadan kasadan alıp şey yapsın, ara çırağı.
Aa bak geçti.
A S canım kardeşim.
Hatta başka birim ya da memur var mı?
Yandan yedim, gazım var. üç yaşında kızım var. Adım Feride. Adım geride vaat etmiyorum, veriyorum.
Na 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 na.
Çok güzel diyorsun. Na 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 na.
Na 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 na.
Aynı arkadaşım gibi söylüyorsun.
Arkadaşın kim?
Bir tane arkadaşım var, aynı onun gibi.
O da öyle söylüyor. Böyle duruyor. Sana yapabilir aslında. Ama kimseye söylemeyeceğine söz verirsen.
Tamam, anlaştık.
Ben mesela na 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 diyorum. O da beni hep taklit ediyor. O da aynısını yapıyor. Yapsın mı?
Yapsın. Na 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 na.
Bu nasıl sert? Çok sertim şu an. Ay vallahi vallahi. Oo. Aa seni var ya abi sorgu yaparım. Hı.
Sen doksan açı üç yüz altmış.
Sonra yedi yüz yirmi geliyor.
O kısma gelemeden öldü işte.
Kim öldü?
Arkadaşım öğretiyordu.
Başın sağ olsun.
Sürtük bıraktı gitti beni.
Vay orospu çocuğu.
Öyle de deme de şimdi. Benim arkadaşım ben diyebilirim, sen diyemezsin.
Hastanede fotoğraf çekmeniz yasak. Eğer devam ederseniz işlem uygulamak zorunda kalacağım efendim.
Bakın Cenk Bey.
Evet.
Bir dedik, iki dedik, bu kaçıncı Cenk Bey.
Tamam, mesafemizi koruyalım efendim.
Tamam ya. Allah Allah, sanki bir şey yaptık ha. Ben polisi arayacağım ya.
Başka bir şarkı daha söyleyecektin ya, o hangisiydi?
Ne yapıyorsun şu an mesela?
Allah sana doğru bakıyorum şu anda da.
Ya amına koy. Ya. Ya. Ya.
<laughs>
Çok güzel bir şey var ya, ben ilk defa gördüm böyle bir şeyi, hemen aldım.
Rengi kahverengi mi?
Ne?
Rengi diyorum, kahverengi mi?
Hayır, bok filan vermeyeceğim, merak etme.
Evet, tamam, rahatladım şu an.
Kimin bokunu vereceğim ayrıca?
Ne bileyim, yolda görmüşsündür. Neyse.
<laughs> Yok yok.
Ne vereceksin?
<laughs> Yaklaş biraz.
Yaklaşıyorum, evet. Ya.
Beğenmedim.
Ya ben gerçekten rujunuzu çok beğendim ya.
Ee, teşekkürler. Peki şu anda buraya gelme sebebiniz nedir? Nasıl yardımcı olacağım?
Ya elim elim böyle çok kötü kokuyor da benim. Hani buna bir çözüm bulmam gerekiyor.
Ellerinizi yıkayabilirsiniz. Geçmiş olsun.
Yo yo öyle olmaz. Öyle olmaz Cenk Bey. Cenk Bey bir bakın yüzüme bakın ya.
Heh, Hadi bakalım.
Ne oldu?
Seninkiler geldi bak.
Beşiktaş.
En senin tavrına ihtiyaç duyanlar geldi.
Benimkiler mi?
Hadi.
He, yok yok yani Neco'yu severim. Neco ne haber?
Acaba şeyde böyle baktığımızda.
İ A İ A İ A.
O ne be?
Eşek. İ A İ A İ A.
A, i, a, i. Böyledir o bence ama. Benim de tek yeteneğim işte eşek taklidi yapabilmek.
Eşeksin çünkü. Yapıyormuş. Niye yalan söylüyorsun?
Ne yapıyormuş?
Çocuk yapıyormuş.
Yo.
Nereden biliyorsun? Yanında mı duruyorsun?
Ulan aynı evde kalıyoruz. Ben ses duymuyorum.
Demek ki sessiz hallediyor.
Kaldır ellerini, ateş edeceğim yoksa. Kaldır ellerini.
Tekrar, Tekrar kaza yaptı, devam ediyor.
Kaldır ellerini.
Araziden devam ediyor.
Kaldır ellerini.
Şahısların önünü kestik, kutuya alalım.
Kal arabanın içinde. Kal.
Ee, Odasının durumu kod dört ise e, bir birim bana doğru yönelsin lütfen.
Kal.
G P S
Ellerini ensende birleştir. Yavaşça yere yat.
Bak.
Ya şimdi şu sandığı aç.
Dizlerim acıyor. Sandığı açayım bakayım.
Oranı da kaybettik. Tamam, düzeldi.
Yönlendirir, ben sevgilimi şiire yönlendiriyorum diye şerefsiz oldum. Böyle bir şey yok.
Evet.
Kerem dağları delerdi bir amcık uğruna, Aslı gide ona buna vurdura.
Ben böyle hatıranın hikayesini sikeyim. Leyla'yı da sikeyim, Mecnun'u da sikeyim. Sensiz geçen gecelerine daha...
Amını göreyim. Sensiz geçen gecelerin ecdadını sikeyim. Mecnun gibi top muyum? Bir am için öleyim. Leyla'yı da sikeyim. Mecnun'u da sikeyim. Bana yar olmayan karının izzetini, itibarını sikeyim.
Lincoln R sekiz terk edilmiş araç işlemler için kod altı Hevik.
Yansın karıların alayı, su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim. Düşmüşüz bir orospunun belasına. Koymadık diye ta amının ortasına. Kader böyle yazmış hatırasına. Ben böyle hatıranın hikayesini sikeyim.
Kerem dağları deler bir amcık uğruna. Aslı gitsin de ona buna vurdura. Bir karı için değer mi hiç bütün bunlara? Her taraf amcık dolu. Mala iyi vurana. <laughs>